Rüyada vefat etmiş yakınınıza dua etmek ne anlama gelir? Rüya yorumlarına hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rüyada vefat etmiş yakınınıza dua etmek, hem onun ruhu için hem de sizin yüreğiniz için hayırlı bir eylemdir. Bu rüya, manevi olarak arınma ve huzura ulaşma sürecinizi gösterir. Yakınınıza dua etmeniz, onun Allah katında hayırlı bir şekilde anılmasını sağlama arzusunu ve sizin de iç huzur arayışınızı simgeler. Ayrıca bu rüya, geçmişte yaşanan bazı üzüntülerin ve pişmanlıkların Allah'ın izniyle hafifleyeceğine ve sizin için de dualarınızın kabul olacağına işaret eder. İçten yapılan dualar, hem sizin hem de vefat eden yakınınızın ruhu için bereket ve ferahlık getirir. Rüyada vefat etmiş birinden ağlayarak dua istemek, manevi bir uyanışın ve kalpteki pişmanlıkların arınmaya başlamasının işaretidir. Bu rüya, hem sizin hem de o kişinin ruhani alemde birbirinize dua ile bağlı olduğunuzu gösterir. Ölmüş birinden dua istemek, Allah'a yakınlaşma arzusuna ve gönülden yapılan duaların kabulüne delalet eder. Ağlayarak istemeniz ise, iç dünyanızda bir yükün hafifleyeceğine, geçmişte yaşanan bir üzüntünün Allah'ın izniyle yerini ferahlığa bırakacağına tabir olunur. Ayrıca bu rüya, o kişinin sizden dua beklediğine de işaret eder. Rüyada vefat eden yakınlarınızı ağlayarak dua etmek, hem içten bir üzüntü hem de samimi bir niyette yapılan ibadet olarak değerlendirilir. Bu rüya, hem sizin hem de vefat edenin ruhu için hayırlı bir süreçtir. Ağlayarak dua etmek, duygularınızın derinliğini ve sevdiğinizin ruhu için duyduğunuz özlemi gösterir. Bu rüya, sizin manevi olarak arınmaya ve huzura ulaşmaya başladığınızı ifade eder. Aynı zamanda, vefat eden yakınınız için yaptığınız duaların Allah katında kabul olacağına ve onun ruhuna rahmet geleceğine işaret eder. İçten gelen bu dua, sizin kalbinizi de ferahlatacak, ruhsal bir rahatlama sağlayacaktır. Bu videoda rüyanızın yorumu yoksa, kanalımda daha ayrıntılı birçok rüya yorumları bulabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.